Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Doğan Can Özdemir. Sıvı basıncı soru çözüm videosu ile karşınızdayız. Ee, videolarımızda arkadaşlar biraz daha elimizden geldiği kadar profesyonel şekilde çekmeye e, çalışıyoruz. Video taktiklerimizi bir tık olsun değiştirdik. Her şey sizin için. Umarım biraz daha e, sizler için e, faydalı şeyler yaparız. Biraz daha anlaşılır videolar çekmeye e, çalışırız. Evet arkadaşlar, çok zaman kaybetmeden hemen birinci sorumla E, videoya başlamak istiyorum. Bize bir basınç zaman grafiği verilmiş arkadaşlar. E, basınç zaman grafiğine göre bakalım sorumuzda ne demiş. Bir kabın tabanına e, oluşan sıvı basınç grafiği şekildeki gibidir. E, bu kabın ilk hali nasıldır? Arkadaşlar bizden kabın şeklini çizmemizi istiyor. E, hemen bakalım biz de bu kabın şeklini elimizden geldiği kadar çizmeye çalışalım. Şimdi gördüğümüzde e, kap sıfır değil. Yani basınç ilk halinde sıfır değil. Nasıl arkadaşlar? Bir P kadar e, basıncı var. Muhtemelen bu e, eşit bölmelere ayrılmış bir kap arkadaşlar. Genellikle grafik sorularında sizlere e, eşit bölmelendirilmiş bir kap verir arkadaşlar. Ben hemen şuraya eşit bölmelendirilmiş bir e, kap çizeyim. Hatta şöyle çizeyim, bakın eşit bölmelendirilmiş bir e, kabı çizmiş olayım. Şimdi eğer ki bu e, ilk başta basıncım varsa, ilk başta e, yani basıncım e, sıfır değilse arkadaşlar, diyelim ki şurada bir hani P'ymiş, her bir bölmenin dolu olması bizim için P ağırlığı oluşturduğunu varsayarsak arkadaşlarım, e, şu bölmeye baktığınız zaman diyelim şu bölme dolu ve benim sıvı basıncım şu an P. Ve ben bunu biraz daha e, dolduruyorum ve biraz daha doldurduğum zaman basıncım iki P'ye çıkıyor. Yani bir bölme daha dolduruyorum. Bakın bir bölmeyi daha dolduruyorum. Çizdim. E, şu alanımı doldurdum. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bu bir bölme dolduğu zaman ne kadar zamanım geçti benim? T kadar zamanım geçti. Sonra bir T zaman daha geçiyor. Tamam mı? T zamanda bir bölme doluyorsa bir bölme daha dolduruyorum. Ama bu defa ne yapıyorum arkadaşlar? Basıncım sabit kalıyor. Şimdi eğer burada basıncım sabit kalıyorsa arkadaşlar, yani basıncım e, değişmiyorsa şöyle bir durum vardır. E, yani yükseklik değişmeyecek. Burada benim için basıncımın değişmesi için yüksekliğimin değişmesi gerekiyor. O zaman artık su buradan bu tarafa akması lazım ama bir bölme doldurmam lazım. Tamam mı? Bir bölme doldurmam lazım. Sonra iki T'den sonra bakın iki T'den dört T'ye geçtiğim zaman da basıncım tekrardan artmaya başlıyorsa arkadaşlar, benim buradaki kabımın şekli şuradan başlar. Bakın şurada bir bölme şuradan başlar. Kabımın şurası yoktur o zaman.
Bakın kap şeklimi birazdan daha net bir şekilde çizeceğim. Su musluktan akmaya başlıyor ama bu defa ne tarafa akıyorum? Buraya akıyorum. Bak. Şimdi bu tarafa akmaya başladığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar yüksekliğim değişti mi? Değişmedi. İşte benim bu aralıkta basıncım ne olacak? Sabit kalacak. Daha sonra arkadaşlar iki T ile dört T. Bakın burada T aralığında birden artarken burada iki T zaman geçtiğinde ne yapıyor arkadaşlar? Basıncım artmış oluyor. Buradaki artış miktarım buradakine göre biraz daha yavaş arttığı için arkadaşlar burada nasıl bir durum var? iki bölme aynı anda doluyor demektir. O da nasıl arkadaşlar? İki bölme aynı anda doluyorsa o zaman şu kısmım doluyordur. Bakın şu kısmım, gördünüz mü? Ee, iki tane bölme. Şimdi basıncımızın şey şeklimizin e, kabın şeklini net olarak size hemen şu yana çizeyim. E, daha net bir şekilde görün arkadaşlar. Şimdi şöyle bir e, kabım. Şuradan bir bölme var. E, daha sonra şu kısmım ilk başta doluydu. Sonra şöyle arkadaşlar. Bakın. E, ve şu şekilde bir kabım var benim elimde. E, ikinci kısımda şu doldu. Üçüncü kısımda burası doldu. Ve dördüncü kısımda arkadaşlar, dördüncü kısımda e, şu iki alan aynı anda doldu. İşte benim kabımın şekli bu arkadaşlar. Bu şekilde bir kabın basınç zaman grafiği ne olacaktır? Yukarıdaki gösterilmiş olduğu grafikteki gibi e, olacaktır. Hemen arkadaşlar ikinci soruma bakıyorum. İkinci sorumuzda devam edelim. Bakalım ikinci sorumuz e, ne diyor bize? Şekilde boş bir kap var. E, hızı sabit olan bir e, musluk ile tamamen doluyor. Arkadaşlar baktığımda e, bir musluk vermiş ve e, ne yapmış? Musluğumuzu tam şuradan bir bölme yerleştirmiş. Buna göre kabın tabanına uygulanan sıvı basınç grafiği nasıl olur demiş. Şimdi kabın tabanına diyor K noktasındakini bulacağız arkadaşlar biz. Yani hangiyi bulacağız? P K noktasındaki basıncı bulacağız. Şimdi benim suyum buradan aktığı zaman bir müddet ne olacak? Şu kısımda olacak. K noktasında sıvı olmadığı için K noktasındaki sıvı basıncım ne olacak arkadaşlar? Sıfır olacak. Yani e, orada şey olmayacak ki, su olmayacak ki basınç olsun orada. Bakın şimdi basınç zaman grafiği diyorum. E, buraya baktığımda şimdi ilk durumda yani T kadar zaman geçtiğini düşünüyorum. Bak T kadar zaman geçtiğini düşünüyorum. T kadar zamanda benim e, basıncım sıfır. K noktasında henüz bir sıvı olmadığı için. iki T'den sonra artık su bu tarafa akmaya başladığı zaman arkadaşlar ne olacak? K noktasındaki basıncım artmaya başlayacak.
Diyelim şuraya kadar doldu. Artık hani şu benim çizmiş olduğum sınıra kadar dolduğunu düşünün. Artık buradan sonra daha geniş alanı doldurmaya başlayacak olduğu için yükselme miktarı daha yavaş yükselecek. Yani yükselme hızı azalmış olacak. O zaman arkadaşlar ne olacak? Bakın bu hız grafiği biraz daha dik değil de hafif şöyle daha biraz daha eğilerek ne yapmış olacak? Ee, artmış olacak arkadaşlar. İşte basınç zaman grafiğinin de bu şekildeki bir e, cismin de basınç zaman grafiği bu şekilde e, çiziyoruz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden bakalım üçüncü sorumuza devam edelim. Üçüncü sorumuzla e, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu e, soru çözüm videolarına geçmeden önce mutlaka konu anlatım videolarını dinleyin. E, oradaki özelliklere hakim olmadan kesinlikle ama kesinlikle soru çözmeye ne yapmıyorsunuz? E, kalkışmıyorsunuz. Şimdi bize bir kap vermiş yine, görüyorsunuz. Yukarıdaki kapta yoğunluğu D olan bir sıvı. H yüksekliğindeyken basıncı P'dir. Basıncı P'dir. Kaba sıvıyla karışmayan yoğunluğu iki D olan aynı hacimde sıvı eklenirse kap tabanına yapılan sıvı basıncı kaç P olur? Ben konu anlatım videosunda arkadaşlar birbirine karışmayan sıvıların basıncı diye bir e, başlık e, işlemiştim. İşte bu sorumuz tam aslında tamamen e, o başlığa tekabül ediyor. Şimdi ben e, sıvı eklemeden önce, bakın sıvı eklemeden önceki basıncıma baktığım zaman içerisinde ne varmış arkadaşlar? D yoğunluğunda bir sıvı varmış. Hemen önceki bir e, eklemeden önceki basıncımı buluyorum. H yüksekliğinde, D yoğunluğunda ve yer çekimi ivmem G. İlk başta basıncım G'ymiş. Şimdi ben sıvıyı ekledikten sonra arkadaşlar, şimdi ben size burada demişim ki e, eklediğim sıvı aynı hacimde. Yani bu H ise arkadaşlar onu eklediğim zaman yani o da H kadar yükseklik yer kaplayan bir sıvı. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken e, yoğunluğu büyük olan sıvı arkadaşlar kabın neresinde olacak? Her zaman arkadaşlar kabın alt kısmında e, olacaktır. Yani e, bizim görüntümüz şu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın şöyle iki tane sıvı olacak. iki D yoğunluklu sıvım burada. D yoğunluklu sıvım e, burada yer alacak. Şöyle iki tane yükselme var. H yüksekliği aynı hacimde eklediğim için yani H yüksekliğinde oldu bu benim. E, burası da H yüksekliği. Şimdi sıvı ekledikten sonra tabın, e, kabın tabanına yapılan sıvı basıncı neymiş? Şimdi hemen ondan bahsedelim. Yeni sıvı basıncımı yazıyorum arkadaşlar. P diyorum. Mesela iki D e, öz kütleli sıvımın basıncını ayrı, D öz kütleli sıvımın basıncını ise ayrı ayrı hesaplıyordum. Şimdi bakalım.
Yoğunluk çarpı yükseklik çarpı yoğunluktu. H çarpı iki D çarpı G. E, bir bunun var. Artı arkadaşlar ayrı ayrı e, bulup topluyordum e, hatırlarsanız. Öteki de H D G idi. Şimdi iki H D G burada var. Gördüğünüz gibi. bir H D G ise burada var arkadaşlar. Toplam kaç H D G oldu? üç, e, üç H D G neyim oldu arkadaşlar? Basıncım olmuş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü sorum bileşik kaplar, e, bir bileşik kap vermişim. Hani bunun da yine e, konu anlatım videosunda ne yapmıştık arkadaşlar? E, işlemiştik. Bileşik kaplar şeklinde e, işlemiştik bunu da. Hemen buna da bir bakalım. Musluk açılıp su seviyesi dengeye geldiğinde yeni basıncım ne olur diye bizlere e, soruyor arkadaşlar. E, yeni basıncıma bakıyorum. Şimdi arkadaşlar bizim elimizde beş H çarpı iki S. Biz normal kaplarda e, taban alanı ile yüksekliği çarparak içerisindeki sıvının hacmini buluruz. A kolundaki sıvımın hacmini ben hesapladığım zaman e, yükseklik çarpı e, taban alanı yaparım. O da ne yapar? iki çarpı beşten on H S kadar sıvım var. Ben bu sıvıyı musluk açtığım zaman on H S kadar olan sıvıyı A ve B koluna eşit miktarda dağıtacağım. Ben bunu açtıktan sonra, yani musluğu açtıktan sonra diyelim ki her iki koldaki yükselmem x kadar olsun. Bilmiyorum çünkü ne kadar yükseleceğini bilmiyorum. X kadar olsun. Şimdi A kolunda e, x kadar yükselen suyum iki S taban alanı olduğu için bak A kolundaki e, su hacmimi yazıyorum. Taban alanı çarpı yükseklikle x kadar yükseldi ve iki S. Peki B kolunda ne var arkadaşlar? Yine x kadar yükseldi ama üç S taban alanına e, sahibiz burada da. Şimdi A kolundaki sıvı hacmi ile B'nin toplamı bize e, şunu vermeyecek mi? Şimdi bak o zaman ne yapıyorum? E, yani burada on H S kadar olan sıvıyı ben ne yaptım? iki S X artı üç S X'e böldüm. üç burada, iki de burada. beş S X kadar sıvıyı ben on H S dedim. Arkadaşlar bak şuradaki S'ler ne yapacaktır? Rasyonel olarak birbirini sadeleştirecektir. on H yüksekliğinde bir sıvım var. Ben bunu böldüğüm zaman beş X yüksekliğine geliyor. Şimdi her iki tarafı e, denklem kurmada beşe böldüğüm zaman şunlar gidecek. onu böldüm beşe iki. X eşittir iki H. Yani ben bunları dağıttıktan sonra arkadaşlar iki H yükselecekmiş benim sıvım. iki H yükseliyorsa diyelim benim sıvımın yoğunluğu e, D olsun. Artık bu e, Burada da iki H olacak arkadaşlar. Burada da iki H olacak. Buradaki basınçla buradaki basınç eşit olacak. Neden? Aynı sıvılar. Yükseklikler de aynı. Kap tabanlarına yapılan basıncım eşit olacak. O zaman hemen basıncımı buluyorum. Basıncım ne olacak arkadaşlar? Ee, iki H D G olmuş olacak arkadaşlar. İşte bileşik kaplarla ilgili e, en güzel sorulardan biri buydu arkadaşlar. Şimdi soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda arkadaşlar yine bir soru çözüm videosu daha yapacağım. Ee, dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olun ki bu tip videoları sizinle paylaşmaya devam edelim. İyi çalışmalar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.